Merhaba arkadaşlar. Ben Ankara Çubuk Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Zübeyir Bozkurt. Arkadaşlar bugünkü konumuz hikaye unsurları. Arkadaşlar hiç kahramanı olmayan bir hikaye olur mu? Ya da hiçbir olayın anlatılmadığı bir hikaye. Hikaye ve öykü. Hikaye aynı zamanda öykü anlamında da kullanılır. Yaşanmış ve yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı yazılara öykü ya da hikaye denir. Peki arkadaşlar olay nedir? Hikayede kişilerin yaşadıkları başlarından geçenlerdir. Arkadaşlar kişi ya da kişiler. Kişi hikayede en çok anlatılan kahramandır. Arkadaşlar yer olayların geçtiği mekanlardır. Zaman ise arkadaşlar hikayede olayların geçtiği zaman dilimleridir. Dil ve anlatım ise arkadaşlar hikayede cümlelerin nasıl olduğunu belirtir. Şimdi arkadaşlar Ağustos böceği ile Karınca adlı bir hikayemiz var. Bir arkadaşımız okuyabilir mi? Evet, sen oku istersen.
Ağustos böceği ile karınca. Bir Ağustos böceği varmış. Bu Ağustos böceği daldan dala konmayı, şarkı söylemeyi, saz çalmayı çok severmiş. Ağustos böceği bütün bir yaz şarkı söylemiş, avaz avaz, cır cır diye ötmüş, saz çalmış. Sıcak yaz günlerini güle oynaya geçirmiş. Derken kış mevsimi birdenbire gelip çatıvermiş. Hava çok ama çok soğumuş. Ağustos böceği tir tir titremeye başlamış. Üstelik karnı da çok açmış. Açlıktan karnı zil çalıyormuş. Yiyecek bulmak için her yeri didik didik aramış taramış ama hiçbir şey bulamamış. Ortalıkta ne bir sinek kalmış ne de bir böcek. Ne yapayım da karnımı doyurayım diye kara kara düşünürken komşusu karınca gelmiş aklına. Karınca mini mini bir hayvanmış ama çok çalışkanmış. Birazcık da civriymiş. Ağustos böceği karıncanın kapısını çalmış hemen.
Tak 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 tak.
Kim o?
Benim ben Ağustos böceği.
Karınca kapıyı açmış, Ağustos böceğinin tir tir titrediğini görünce Ne istiyorsun? Diye sormuş Ağustos böceği.
Çok, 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 çok açım karınca kardeş. Acaba bana birkaç buğday tanesi verebilir misin? Ödünç istiyorum. Önümüzdeki Ağustos ayında borcumu hemen öderim.
Karınca Ağustos böceğine soğuk soğuk bakmış. Çünkü kimseye borç vermek gibi bir huyu yokmuş karıncanın. Ağustos böceği borcunu mutlaka ödeyeceğine and içmiş. Karınca sertçe sormuş.
Sıcak yaz günlerinde ne yaptın?
Ağustos böceği süktüm püktüm yanıt vermiş.
Sorma karınca kardeş. Bütün yaz şarkı söyleyip saz çaldım.
Hmm, demek bütün yaz saz çalıp şarkı söyledin ha?
Evet karınca kardeş, bütün yaz saz çalıp şarkı söyledim.
Diye yanıt vermiş Ağustos böceği. Karınca demiş ki o zaman.
Ee, madem ki şarkı söyledin bütün yaz, öyleyse şimdi de oyna biraz.
Sonra da kapıyı çat diye kapatıvermiş.
Evet arkadaşlar, hikayemiz bitti. Ama hikayede geçen hikaye unsurlarına bir göz atalım. Hikayede olay neydi arkadaşlar? Çalışmayan Ağustos böceğinin aç kalmasını hikayede anlatılıyordu. Peki kişiler ya da kişi hangisiydi arkadaşlar? Ağustos böceği ve karınca. Peki arkadaşlar yer neresiydi? Hikaye bir ormanda geçtiği için yer ormandı. Peki arkadaşlar zaman? Zaman hikaye bir yaz ve kış mevsiminde geçtiği için zamanımızda yaz ve kış. Peki hikayenin dili ve anlatımı nasıldı? Basit ve anlaşılırdı. Arkadaşlar beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.